Arkadaşlar, Karışık Mesele kanalından herkese merhabalar. Bugün melek balıklarımızın yumurtalarının 3. günü. Yumurtalar çıkıyor yavaş yavaş. Şöyle göstereyim. Görebilecek misiniz bilmiyorum. Hemen şöyle bir yaklaştırayım. Sabit tutarsam belki görünür. Yerde oynaması lazım. Dikkatlice bakarsak belki. Heh, netleşti. Şu an netleşti. Bakın arkadaşlar, hemen fayansın dibine dökülmüş. Bakın orada hareket ediyor. Daha tam böyle kendine gelmediler. Kendine gelene kadar bekleyecekmişiz. Yaklaşık o da bir 6-7 gün sürüyormuş. Biz bir hata yaptık arkadaşlar. Yumurtaları suyun dışında çok tuttuk. Video çekeceğiz diye aslında biraz da çok tuttuk. O kadar dışarıda tutulmaması gerekiyormuş arkadaşlar. Yumurtaları direkt alınca diğer suya atmamız gerekiyormuş. Biz onu yapmadık. Dışarıya çıkardık. Orada video çektik. Video çekerken ki geçen süre içerisinde balık yumurtalar bozulmuş arkadaşlar. Yumurtalar bozulduğu için de yani yaklaşık 400-500 tane yavru almamız gerekirken şu an işte bir 70 kadar anca ben saydım. Anca 70 kadar canlı var. Bugün 3. gün, bakalım ileriki aşamalarda yine video çekeceğim. Neyle besleniyor onlardan aktaracağım, söyleyeceğim. Bakın hemen anasını da göstereyim oradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine oraya başka bir fayans koymuştum. Bu tabi arka taraftaki akvaryum. Yan yana koyduğumuz için hemen arkasında da görünüyor. Fayansı tekrar temizlemeye başladılar. Yaklaşık 10-15 gün içerisinde iyi bakılırsa tekrar yumurtlayacağını söyledi. Balığı aldığım abi. Sağ olsun o da bize çok yardımcı oluyor. Telegram grubumuzda yine bize çok yardımcı oluyor. Çok faydası oluyor. Eğer siz de balık hakkında detaylı bilgiler öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar Telegram grubumuza siz de dahil olabilirsiniz. Açıklamalar kısmına linki koyuyorum. Oradan tıklayıp gelebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Videolarımızı izleyip beğeniyorsanız eğer videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.